Özgür Parlağı kimdir? Özgür Parlağı Rize Ardeşen'de doğdum. Ee, liseyi ilkokulu orada tamamladım. Üniversitemi Ankara'da Gazi Üniversitesi'nde okudum. Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'nda mezun oldum. Sonrasında ben e, orada öğrenciyken rahmetli ağam da Ardeşen'in D S P ilçe başkanıydı. E, o zaman hiç unutmam, benim bir e, anım vardı. Murat Karayalçın'a gitmiştim. Çok sevdiğim bir kişi kendisi. Daha on dokuz yaşındayım böyle. Dedim ki ya dedim, Murat amca dedim, ben dedim siyasete girmek istiyorum. Ben de milletvekili olmak istiyorum dedim. Tabii öyle, o da tabii orada güldü böyle, kahkaha attı. Dedi ki öyle hemen dedi olmuyor dedi bu dedi falan. Dedim ki nasıl yapacağız? Bana bir yol göster dedim. Yani bu iş nasıl oluyor? Nasıl işlememiz gerekiyor dedim. İşte öyle muhabbet dedim. O zaman dedim ben dedim tamam dedim Murat amca dedim, ben dedim çalışacağım dedim. Önüne bir dahaki gelişimde dedim daha güzel geleceğim dedim. Görevle geleceğim dedim. Döndükten sonra Ardeşen'e e, orada bir işletmemiz var bizim. Kafe işletiyoruz. Sonra Faruk Buşan'la birlikte e, ben Ardeşen Gençlik Kolları Başkanı oldum. Faruk Başkanımız da ilçe başkanı oldu. Beraber bir görev yürüttük. Güzel de bir görev yürüttük. E, güzel çalışmalar yaptık. Vatandaşlarımız sağ olsun, gençlerimiz şahsım adına arkamda durdu. Güzel bir örgüt kurduk orada. İlk seçimimizde bir milletvekili çıkardık. Ardeşen'den e, çalışmamızla birlikte Rize'nin de bir milletvekili çıkardık. Tahsin Ocaklı'yı. Peşine e, belediye başkanı seçimi olduğu sırada ben aslen zaten Çamlıhemşinliyim. Çamlıhemşin Topbucak köyünden mensubum. E, seçim zamanı biz buraya görevlendirdik. Kontenjan adayı olarak. E, burada bir seçim süreci yürüttük. E, güzel bir seçim süreci yürüttük şahsım adına. Ama olmadı maalesef ki. Peşine de e, örgütümüz e, başarımdan kaynaklığından dolayı vatandaşımızın da desteğiyle birlikte Çamlıhemşin'de ilçe başkanı olarak göreve başladım. Şu an Çamlıhemşin'deyim. Çamlıhemşin'e hizmet edeceğiz. Güzel şeyler yapacağız. Çamlıhemşin Rize'nin incisidir. Çamlıhemşin Rize için çok değerli bir ilçedir. Ee, turizm olarak olsun, insan olarak olsun, doğası olarak olsun burası muhteşem bir yer. E, bizler de buraya çalışacağız.
Şimdi e, milletvekili olacağım diye girdim bu işe. Hedefin nedir şimdi? Basamaklar teker teker mi çıkmak e, yoksa işte direkt milletvekili mi?
Teker teker. Yani gençlik olarak başladık. İlçe başkanı olduk. Milletimiz nasip ederse inşallah belediye başkanı olacağız. Millet peşine milletvekili olacağız. Peşine bakan neden olmasın, bir cumhurbaşkanı neden olmasın. Biliyorsun hedef olmadan gerçekler olmaz. Önce hedef, sonra başarı.
E, şimdi Ardeşen'de ilçe başkanısınız. İşte Ardeşen e, yüz ölçümü olarak çok büyük. Dışarıya sürekli göç veren bir ilçe. Ekonomik olarak sıkıntıları var.
Çamlıhemşin.
Evet, pardon, Çamlıhemşin sıkıntıları var. E, Ardeşen'in başlıca sorunları, sen Çamlıhemşin başlıca sorun, sorular kişiydi.
Çamlıhemşin. <laughs> Evet, sıkıntı yok.
Ee, Çamlıhemşin başlı, başlıca sorunlar nedir?
Şimdi Çamlıhemşin sorunları nelerdir? Çamlıhemşin yüz ölçümü olarak çok büyük bir ilçe. Ama maalesef ki yaşam alanı olarak çok dar bir alanda yaşıyoruz. Çünkü geçim kaynağı kısıtlı bir yer burası. Vatandaşlarımız burada bir standart bulamıyor. Nedir burada geçim kaynağı? Çaydır. Çaydan geçinen kısım var. Çoğu kişi gurbetçidir burada. Çünkü Çamlıhemşin de bu arada pastacılığa meşhurdur. Ustası buranın meşhur, fırıncı ve pastacılığı meşhurdur.
Fırıncılık ve pasta.
E, bu yüzden tüm vatandaşlarımız da hep şehir dışına gitmişler, gurbete gitmişler. E, mesela Türkiye'nin gideceğiniz çoğu yerinde de bir Çamlıhemşinli ya fırıncı vardır ya pastacı vardır. Ya bu artık bizim imzamızı attık bunu biz Türkiye'de. E, geçim kaynağı o yüzden bu oldukları için hepsi şehir dışında. Bölgemizde maalesef e, geçim sıkıntılı. Yani iş imkanı çok dar bir alan. E, çay olan çayını kesiyor. Olmayan da işte iş imkanı için maalesef ki çevre ilçelere, illere gidiyor.
Peki Çamlıhemşin Ayder'deki turizmden yeterli faydalanabiliyor mu?
Yani şöyledir, yeterli e, bence faydalanamıyor. Çünkü yeterli bir altyapı yok. Evet, bir turizm var. Ve gerçekten ben yani sırf bunun için ben İsviçre'ye gittim. Baktım yani aramızdaki eksik nelerdir, bağlantı kurayım diye. E, eksiğimiz çok. Doğamız oradan bin kat daha güzel. Muazzam bir doğamız var. Ama e, altyapımız yetersiz. Evet, şu an yatırımlar yapılıyor. Yatırımlar yapılıyor ama gene e, bir master planımız yok. Yani devletimizin şu an bu bölgede bir master planı yok. Ne altyapı planımız var, ne üst yapı planımız var. E, turizm geliyor, turizm çoğalmaya başlıyor. Ama e, maalesef ki kalitesiz bir şeye doğru gidiyoruz. Yani kalitemiz düşmeye başladı e, turizm olarak. E, bunun için bir plan yaptılar mı? Ben yaptıklarını düşünmüyorum. Çünkü eğer yapsalardı şu an zaten bu ibre aşağı değil de yukarı doğru çıkardı.
Şimdi e, siz de bir bungalov sahibisiniz. E, burada e, mantar gibi pat, pat biten bir bungalov turizmi var.
Evet.
Tabii bunda kaçaklar da var. E, birkaç gün sonra bu, bu konuyla ilgili de bir toplantı olacak. Bungalovun e, Rize turizmine, özellikle e, Çamlıhemşin turizmine katkısı nedir?
Şimdi katkısı, büyük bir katkısı var. Ne gibi katkısı var? Ee, birçok genç kendi memleketine dönüş yaptı. Çok adam geldi, çok gençlerimiz geldi. Çünkü bunlar buraya hiç gelmeyen insanlardı. Çünkü iş yok, güç yok. Ne yaptılar? Yurt dışında gidenler, işte ne bileyim gurbete gidenler parasını kazandı, parasını biriktirdi. Geldi vadiye, Çamlıhemşin'in Ardeşen'e dahil olmak üzere buraya birçok bungalov yapmaya başladı, yatırım yapmaya başladı. E bu yatırım sonucunda iş imkanları doğmaya başladı. İşte köydeki hanımlar artık bungalovda çalışmaya başladı. Yemeğini, ne bileyim temizliğini, gençlerimiz vesaire. Bir büyük bir iş kanalı açıldı. Çok güzel. Burada bir sıkıntımız yok. Ama ve lakin e, Mantar gibi dediğimiz orada şöyle bir sıkıntımız oldu. Devlet yapılırken ben hep bunu diyordum. Çok güzel üç maymun oynadı. Yani dedi ki kardeşim sen yap. Hep de şansa o dönemde işte ya bir genel seçim vardı, bir yerel seçim vardı. Seçimden dolayı da bir türlü müdahale edemedi. Dedi ki ya kardeşim yap, yap sen dedi. Yapıyor. İşte diyor ki sana geliyor elektrik lazım diyor. Tamam al elektriğini. Kapı numarası al, kapı numaranı da vereyim diyor. Suyunu da vereyim diyor. Şimdi bunlar olmadan zaten bungalov olmaz. E bunu da ben kendim alamıyorum. Bunun için ben ya muhtarlığa gideceğim ya özel idareye gideceğim ki bunların hepsi birbiriyle bağlantılı haldedir. E sen bunları bana yaparken verdin. Güzel. E şimdi diyorsun ki işte ruhsatlandırma veremem. E, kötü bir turizm yapıyorsun. İşte ne bileyim o eksik bu eksik deyip işte çoğuna yıkacağım diyorsun. Kimine ruhsat vermeyeceğim diyorsun. Şimdi ruhsat vermeyince şöyle sıkıntımız var. Acentelerle bağlantı kuramıyoruz. Çünkü ruhsatsızız. Ruhsatsız olduğu için de acente seni resmi olarak kayda alamadığı için bu sefer e, müşteriyle bağlantımız kesiliyor. Yani yıkmasa daha beter oluyor. Yıkımdan beter oluyor bu. E, bu sefer ne oluyor? E, vatandaş da tepki çıkarmaya başladı. Bizim de salı günü bir toplantımız var. E şimdi diyorlar ki çok fazla çoğalmadı mı? Çok fazla çoğaldı. Yani ondan fikiriz ama yani şimdi şundan sıkıntımız var. Bunlar yapılırken niye müdahale etmedin? Deseydin kardeşim mesela yoldan beş metre çekmen gerekiyor. İşte altyapı gidelim bunu yapmayan belli bir maddeler planında programlasaydı zaten çok iş yapamayacaktı. E şimdi sen yaptın, şimdi diyorsun ki e, engelleyeceğim, kaldıracağım. E bu sefer bu da olmaz. E ne biz de şunu demek istiyoruz. Diyoruz ki bir madde belirleyelim. Kültür Bakanlığımız desin ki işte şunlar, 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 şunlar çerçevesinde uygulayanlara biz ruhsat vereceğiz. E bizler de işletmeciler olarak bunu bakalım. Yapabilen yapsın, yapamayan zaten yapamayacak. Ama şimdi herkes şöyle sezona gireceğiz. Kimse ne yapacağını bilmiyor. Hepimiz sağa sola koşuyoruz. Çünkü bir program yok, bir proje yok. Sezona gireceğiz ama nasıl gireceğiz kimse bilmiyor şu an.
Ee, ben tabii e, bungalov konusunun dışında da şunu soracağım ben. Ee, aslında bu bölgedeki insanlar da şundan şikayetçi. E, Ayder'e gidiyorsunuz biliyorsunuz. Ayder'e gidiyor, e, fahiş menülerden şikayetçiler. Aslında bölge halkı da e, turizmi bilmiyor. Dolayısıyla e, İsviçre'ye gittiniz dediniz ya, muhtemelen İsviçre'de fahiş olmayan fiyatlarla da yemek yediniz.
Evet.
Bu bölgede böyle bir sorun var. Aslında turizm eğitimi verilmeli. Vatandaşlara turizmi nasıl öğretilmeli? Neler düşünüyorsunuz?
Yani nasıl olmalı? Burada işte genel böyle denetim yok. E şimdi sen denetim yapmazsan bu fiyatlar alır başını gider. Ee, ve biz çok insan gördük burada. Adam geliyor, bizi arıyor. Kardeşim diyor, bir yemek yedim diyor. Bu parayı verdim diyor. Biz bundan çok şikayetçiyiz. Zaten bu yapıldığı için bölgemize artık turist gelmiyor. Gelen turist artık biliyor. Şunu diyor, lan orası çok pahalı diyor. Ben gelirken de yemeğimi alayım da kendim yapayım muhabbetine. Yani artık işte kalitesiz müşteri o, o anlamda yani düşüyor müşterimiz. E buradaki sıkıntıda denetim yapacaksın. Şimdi devlet işletmeyi denetleyecek ki işletme de artık bir şey yap, fiyat vereyim korkacak.
E şimdi sen denetlemiyorsun, müsaade ediyorsun. Sonra işte en son direkt tap baştan keseyim diyorsun. Olmaz. Denetim yok. Önce denetim olacak. Sonra dediğimiz gibi eğitim sürecinden geçecek. Diyeceksin ki ben hatta bir projem var benim. Bungalovlara bir seri numarası girilmesi. O seri numarası üzerinden bakanlığa bağlantılı olacak. O bağlantı mesela bir müşteri geldiğinde oraya diyecek ki işletmeden mesela memnun kalmadı, istediği hizmeti alamadı. O seri numarası üzerinden şikayette bulunacak Kültür Bakanlığı ve Kültür Bakanlığı o işletmeyi denetime alacak. bir, iki, üç derse en son artık gerekli müdahaleyi uygulayacak. Bu şekilde ne olacak? İşletmeci de artık vatandaşa hizmet ederken korkacak. Çünkü diyor ki ben denetleniyorum kardeşim. Benim arkamda bir denetim sistemi var. Denetlendiğim için iyi bir hizmet vermem lazım. Eğer iyi hizmet veremiyorsam ben bu alanda eleneceğim. O yüzden mecburen iyi hizmet verecek. Denetim olacak. Yani denetim şu an yok. Denetim olmasa suçu da biz değiliz. Denetle de güzel bir şey olsun.
Evet, bir de daha önce galiba emin değilsem siz e, C H P'nin en genç e, ilçe, onu açabilir miyiz?
İlçe başkanı.
Yani Türkiye çapında en genç ilçe başkanı Çamlıhemşin mi?
Yok, e, Türkiye çapında değil, Rize'nin geç ilçe başkanı oldum. Benden e, bir yaşta kurtaran başka bir ilçemiz var. Bir yaşta kaybettim onu maalesef. E, genç olmamızın e, artıları çok büyük. Sağ olsunlar. Yani vatandaşlarımız da gençleri, gençlere hasretler. Yani partimizin artık gençlere hasret olduğunu biz sahada gördük. E, çok güzel bir iletişimimiz var. Vatandaşlar aramızda destekliyorlar, çok sağ olsunlar. Çünkü gençliğimizin de verdiği bir heyecan var. Tutku var. Yani bu heyecan zaten insanı başarıya götürüyor. O yüzden biz heyecanlıyız, mutluyuz. Hedeflerimiz var. Başaracağız da, kazanacağız da. Bir sonraki seçimde inşallah Çamlıhemşin C H P'nin olacak. Güzel bir C H P ile güzel bir yaşanabilir bir Çamlıhemşin için hep beraber çalışacağız.
Tabii buraya gelmişken genelde gittiğimiz yerlerde şunu soruyoruz. E, Çamlıhemşin'in e, çözülmesi gereken en acil sorun ne sizce?
Konut. En acil sorunu konut. Neden konut? Şimdi burada jandarmalarımız var, polis memurlarımız var, öğretmenlerimiz var, devlet memurlarımız var. Hiçbiri burada konaklayamıyor. Hepsi ta Ardeşen'den, Pazar'dan konaklayıp geri geliyorlar. E şimdi burada konaklama olmayınca ne oluyor? Akşamleyin insan olmuyor burada. Çünkü insan olmadığı için e, işletme açamıyor. Mecburen ekonomik manada sıkıntılar başlıyor. E, burada yanlış bilmiyorsam üç dört yıl önce bir TOKİ çekilişi var. Geçen bir vatandaşımız beni bu konuda aradı. O yüzden dile getireceğim. TOKİ çekilişi oldu. E, çekilişten sonra hiçbir bilgi verilmedi. E, hatta kişi sayısına göre azaltma olacağı denildi. Yani nereye yapılacağı belli değil. Vatandaş şu an bu konu hakkında bilgi bekliyor. Buradan da aynı şekilde e, açıklamasını da yapayım. Vatandaşlara bu açıklamayı da yapsınlar. Adamlar çekilişini yapıldı ama e, ne zaman olacağı, ne olacağı belirsiz. Beklemede şu an hepsi. O yüzden de e, bu konuda sıkıntılarımız var. Yani konut, konut, konut. Burada en önemli şey konut.
Evet, bu röportajda hem tanışmış olduk. Daha da uzun konu açılabilir. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tekrardan bekliyorum hepinizi. Çamlıhemşin çok güzel bir yer. Çamlıhemşin'i hep beraber daha güzelleştireceğiz. Daha güzel yerlere getireceğiz. Ee, buranın e, turizmi çok önemli. Çünkü buradaki turizmin sadece Çamlıhemşin'e değil tüm Rize'ye ve çevre illere de faydası vardır. O yüzden hep beraber güzel bir Çamlıhemşin için çalışacağız. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Şimdi üç